Herkese merhaba arkadaşlar. BeyazGazete YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'nin önde gelen savunma sanayi şirketlerinden biri olan BAYKAR tarafından geliştirilen KIZILELMA İnsansız Savaş Uçağı'nın ikinci prototipi hakkındaki o değişikliklerden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere bir konsept uçağı vardı. Bir de ikinci prototip geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan Savunma Bakanı Halit Bin Selman Al Suud ve heyeti Baykar'ı ziyaret etmişti. Bu ziyaret sırasında KIZILELMA İnsansız Savaş Uçağı'nın ikinci prototipini ilk kez gördük. Resimleri görüyorsunuz aslında. Alttaki resim konsept uçağımızdı. Üstteki resim ikinci prototipimiz. Uçaktaki hani şunu prototipte şunları gördük. Uçaktaki montaj faaliyetlerinin büyük oranda tamamlandığını gözlemledik ve yakın zamanda da aslında ilk uçuşunu gerçekleşmesini, gerçekleştirmesini bekliyoruz. Prototipte yapılan tasarım değişiklikleri çok dikkat çekiyor haliyle. Aerodinamik açıdan çok fazla değişiklik olduğunu gözlemleyebiliyoruz. İlk prototipe kıyasla görsel ve teknik iyileştirmeler yapılmış olduğunu, bu değişikliklerin de uçağın performansını ve kullanım esnekliği üzerinde olumlu etkiler yaratacağını hedeflediklerini ve bizim de gözlemimize, gözlemimize göre olacağını düşünüyoruz aslında. Hatta şunu söyleyeyim, bu prototipin gerçek test uçağı olacağını söyleyebilirim. Yani rahatlıkla söyleyebiliriz tahminimizce. Yani KIZILELMA İnsansız Savaş Uçağı projesi Türkiye'nin savunma sanayisindeki yeteneklerini ve teknoloji geliştirme kapasitesini ortaya koyacak bir proje. Yani bu uçak ileri teknolojiye sahip ve stratejik öneme sahip bir savunma aracı olarak ülkemizin güvenlik ve savunma stratejisine önemli katkılar sağlayacağını söyleyebiliriz en azından. Stratejik anlamda çok önemli bir uçak. Yani sonuç olarak şunu söyleyebilirim. KIZILELMA İnsansız Savaş Uçağı'nın ikinci prototipi üzerindeki değişiklikleri, tasarımsal değişiklikleri sizlere adım adım resimlerle paylaşacağım, değerlendireceğiz beraber. Hatta şöyle ilk resmimizle başlayayım. Evet, yani ilk göze çarpan değişikliğin uçağın burnu, yani radome dediğimiz e, kısımda görebiliyoruz. Buraya aviyonik alt sistemler dışında I R S, yani kızılötesi arama ve takip, A O T C elektro-optik hedefleme ve arama sistemleri. Aynı zamanda da e, buraya Aselsan tarafından geliştirilen Murat A E S A radarı yerleştirilecek muhtemelen. E, hava hava onun için böyle bir değişikliğe gitmiş olabilirler. Yani şöyle söyleyeyim, hava hava füzeleriyle teçhiz edilecek olan KIZILELMA'nın agresif hava hava manevralarını daha iyi gerçekleştirebileceğini söyleyebiliriz bu gelişmelerle. Daha önce Selçuk Bayraktar da bunu açıklamıştı. Yani dolayısıyla KIZILELMA'ya Murat A E S A radarının entegrasyonunun da oldukça anlamlı olacağını söyleyebiliriz. İkinci değişikliğe baktığımızda ikinci değişikliğin de uçağın hava alıklarının genişletildiğini görüyoruz. Sürtünme yüzeylerinde değişiklik yapıldığını görebiliyoruz. Yani baktığınız üzere birazcık e, hava alıkları genişletilmiş.
Ve uç kısımlarda, resmin uç kısımlarında o keskin yerler birazcık daha bombeli bir hale getirilmiş. Üçüncü değişikliğin de kanat tasarımında değişiklik olduğunu görüyoruz. Yani birazcık, birazcık daha kanat tasarımı tercih edilmiş. Ee, yine bunlar işte bildiğiniz üzere Kızıl Elma'nın görünmezliği, yani stealth özelliğinin öne çıktığını ve stealth özelliğinin çok gelişmiş olmasını istediklerini BAYKAR tarafından biliyoruz. Bunun için aerodinamik değişikliklere gidildiğini biliyoruz en azından. Dördüncü değişikliğimizin de ana kanatların gövdeyle birleştiği yerdeki o sürtünme yüzeyinin değiştiğini görüyoruz. Kanat alanı arttırılmış gibi ve flaplar biraz daha geniş olmuş aslında. Bu da yine aerodinamik açıdan yapılan bir değişiklik. Gayet de mantıklı olmuş. Yine söyleyebilirim bunu. Beşinci değişiklik de bizim gözlemlediğimiz gövde ve konsept e, prototipte burundan kuyruğa kadar dikkat ederseniz bakın çizgide düz bir çizgiye sahip ama ikinci prototipte burundan kuyruğu, kuyruğa kadar oval, böyle bombeli bir tasarıma geçildiği göze çarpıyor. Bu da aerodinamik açıdan yapılan bir değişiklik. Altıncı değişikliğe de dikkat ederseniz bakın yuvarlak içerisinde motor bölmesinin oldukça farklılaştığını görüyoruz. Konsept prototipte gövde içerisinde kaybolan nozzle, yani egzoz varken yeni prototipte bu nozzle tamamen görülüyor ee, ve dışarı taşıyor birazcık. En azından ön taraftan görebildiğimiz, yani havalıkların da genişletilmesi de düşünüldüğünde motor tercihi değişmiş olabilir. Yedinci değişikliği dikey stabilizatörleri ve flapları kontrol eden eğleyicilerin de gizlendiğini görüyoruz yedinci değişiklikte. Yani radar izinin azaltılması açısından bu da çok önemli bir değişiklik olarak görülebileceğini söyleyebilirim. Buradaki temel etken stabilizenin kontrol edilmesini sağlayan alt sistemlerin uçağın gövde içerisine alınması. Burada tekerlekleri işaretlenmiş ama yani bu durumun temel etkileri ise uçağın daha düşük R F ize, yani kesit alanına sahip olması ve aerodinamik iyileştirmelerin uçağı genel performansına katkıları olarak açıklayabiliriz en azından. Uçağın radar kesit alanı düştükçe hasım radarları tarafından, yani düşman radarları tarafından fark edilmesi ihtimali ve menzili oldukça düşüyor en azından. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi de mesela şunu söyleyebilirim. sekizinci değişiklik olarak da dikkat ederseniz bu resimde e, tekerlekleri yuvarlak içerisine aldık. Konsept uçağı ile yeni prototip arasında tekerlekleri daha e, göze çarpan kısımlarının özellikle iniş alanlarında gövde üzerinde oluşan stresin azaltılması açısından daha güçlendirildiğini görebiliyoruz. Bu dikkate ve göze çarpıyor en azından. Şimdi bunu da şu şekilde yorabiliriz. Şu yoruma varabilir. İniş takımlarının değiştirilmesinin temel sebebinin Kızıl Elma'nın T C G Anadolu'ya iniş kalkış yapa-, yapacak olmasından dolayı. Yani en azından bu hedefleniyor. Ee, bu noktada da şöyle söyleyebilirim. Bildiğiniz üzere bu tür uçakların veya insansız savaş uçağının ineceği gemilerde katapult sistemleri var. Katapult sistemini şu şekilde açıklayabiliriz. Bir mancınık sistemi. Yani sapanın ucuna bir taşı koymuşsunuz, fırlatıyor gibi bir sistem. Uçakları da bu şekilde kalkışını sağlayabiliyor. Aynı zamanda da iniş yapabilecekken uçakların belirli bir hıza düşmesi gerekiyor. Bu hıza düştükten sonra da e, oldu ki duramadı, pas geçip kalkması gerekiyor. Bunun için de çok kuvvetli tekerleklere sahip olması gerekebiliyor uçakların. Bunun için e, muhtemelen Kızılelma'da böyle bir değişikliğin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Yani ikinci prototipin gerçek test uçağı olarak kullanılacağını söyleyebiliriz. Kızılelma'nın gelişimi için ikinci prototip çok büyük öneme sahip. Kızıl Elma'nın savaş sistemini değiştirecek bir proje olacağını söyleyebiliriz. Biliyorsunuz ki Kızıl Elma aynı zamanda Kaan'la entegre bir şekilde çalışabilecek, aynı zamanda Anka ile birlikte. Böyle bir savaş konseptinin Türk savunma sanayisinin, hatta dünya savunma sanayisinin yeni bir e, çığ açacağını söyleyebiliriz. Son dönemde zaten Türkiye savunma sanayisi alanında çok fazla gelişmelere sahip, dünyaya çok fazla konsept kattığını söyleyebiliriz. Bunlardan biri örnek olarak T C G Anadolu, diğer bir örnek olarak Ukrayna-Rusya Savaşı'nda, Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'ndaki İHA'larımızın, SİHA'larımızın etkinliği. Artık savaşların İHA'lar ve SİHA'lar aracılığı ile daha etkin olabileceğini biz göstermiş olduk. Kızıl Elma da bu dereceden çok önemli. Türkiye savunma sanayisi alanında çok önemli e, geliştirmelere ve mihenk taşlarına sahip şu anda. Bizler de sizlere Türkiye'nin gelişimine ortak olan projeleri sizlere aktarıyoruz. Bundan sonra da aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani videoyu burada sonlandıralım. Sizlerin görüşleri nelerdir? E, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.